Hayallerinin peşinden gitmek isteyen ama paraya tutsak olmuş bir insanı temsil etmeye çalışan bir şey. <laughs> Bu ülkede gençler okumuyor. Eş bulabilir miyiz? Ne kadar şeytan tüyünüzün olduğuyla alakalı. Para verdiğim güneş gözlüğünü sonunda takabildim. Para verdiğimiz için takmak gerekiyor. beş pound'a T K Maxx'ten almıştım. üç pound'a, beş pound'a böyle şekil gözlükler falan falan alabiliyorsunuz. Herkese selam, umarım iyisinizdir. Bugün böyle bir görselle başlamak istedik. Hayallerinin peşinden gitmek isteyen ama paraya tutsak olmuş bir insanı temsil etmeye çalışan bir şey. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum ve güzel kokular arasında kalmış. Doğa böyle şeyleri yok ediyor arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Bugün benim için çok mutlu bir gün. Neden? Çünkü para verdiğim güneş gözlüğünü sonunda takabildim. Tabii çıkarayım şöyle bir de öyle bakalım. Aslında çok da takmalık değil de para verdiğiniz için takmak gerekiyor derken kenarındaki yazıyı fark ettim. beş pound'a T K Maxx'ten almışım. Neyse, siz de geldiğiniz zaman zaten böyle şeyler olduğunu fark edeceksiniz. üç pound'a, beş pound'a böyle şekil gözlükler falan falan alabiliyorsunuz. Neyse, konumuz bu mu? Konumuz bu değil. Konumuz ne? İngiltere'de dil eğitimi aldıktan sonra yerleşim ve çalışma izni alabiliyor muyuz? Sorulan sorulardan, bize gelen sorulardan bir tanesi buydu. Şimdi bunun iki türlü cevabı var tabii ki, yine şaşırmadığınız üzere. Evet alabiliyorsunuz, hayır alamıyorsunuz. Hayırı şu. Burada kendinize eğer sponsor olabilecek, size sponsor olabilecek şekilde bir iş bulabilirseniz, ki bu birazcık zor. Neden zor? İngilizceyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu da dolayısıyla geldiğiniz dil eğitim programına göre değişiyor. Yani bir aylık dil eğitimine geldiniz, üç aylık dil eğitimine geldiniz ve İngilizceniz başlangıç seviyesinde maalesef bu kadar şanslı olamayabilirsiniz. Ama yedi ay geldiniz, sekiz ay geldiniz, İngiltere'de bir yıl vakit geçirdiniz. Dolayısıyla İngilizce, İngiliz aksanıyla konuşma süresi olan yedi ayı tamamladığınızda bence burada çok rahat iş de bulursunuz. Burada yerleşim izni de alabilirsiniz, çalışma izni de alabilirsiniz. Eş bulabilir miyiz? Arkadaşlar bu da sizin tabii ki ne kadar aktif, gece hayatına ne kadar düşkün ya da ne kadar şeytan tüyünüzün olduğuyla alakalı. Dil okuluna geldikten sonra çalışma izni almak ve yerleşim izni almakla ilgili birçok örneğimiz var. Bunu zamanla zaten kanalımızda görüyor olacaksınız ama bu imkansız değil. Bunu yapabilirsiniz. Ben bir alternatif tavsiye etmek istiyorum. Bence bu ülkeye dil eğitimine geldiyseniz mutlaka bu ülkenin imkanlarından faydalanmak için akademik programlara geçmeniz gerekiyor. Ardından zaten size oturma ve çalışma izni koşulsuz şartsız veriyorlar. Bu ülkede eğitim aldıktan sonra bu ülkenin sizi bırakma ya da bu ülkeden gitmenize izin verme gibi bir lüksü yok. Çünkü bu ülkede gençler okumuyor. Neyse, bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Yapmamız gereken şeyi biliyorsunuz. Bir sonraki videomuzun konusunu belirlemek için yorumlarda istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri soruyorsunuz. Yurt dışına çıkmak, dil eğitimi almak için de aşağıda bulunan yurt dışına ışınlanma butonuna tıklıyorsunuz.